Bugün Küçükköy'deyiz. Yeni Karahori köyündeyiz.
Aynen öyle.
Burası Ayvalık'ın, Sarımsak'ın parlayan yıldızı.
Kesinlikle mesela.
Çok özel bir projede taş kaplama, havuzlu, bir artı bir, iki artı bir çok güzel bir dairedeyiz.
iki artı bir.
Faruk'un özel bir portföyü.
Evet.
Önü kapanmaz bir portföy. Biraz balkondan senden dinleyelim burayı.
Burası dediğiniz gibi taş proje. E, sitenin en güzel konumu köşe cepheli. Direkt havuzu görüyor. Önü hiçbir zaman kapanmayacak. Mülkümüz iki artı bir. yüz dört metrekare. Büyük bir iki artı bir. E, açık mutfaklı.
Şimdi şuradan ben kamerayı alıp göstereyim. Arkadaşlar bu önümüzde olan yol köyün içinden Sarımsak'a giden yol. Buranın arkası hemen Sarımsak. Köy burası. Köy parmağımın ucunda şu anda. Köye en yakın olan en büyük proje diyebilirim size. Şu anda bu demircinin olduğu yer ve şu önümüzde bulunan mandıranın olduğu yer yakında proje olacak. Proje olduğu zaman burası köyle bütünleşecek. Köy şu anda çok güzel bir prim yaptı. Hızlanıyor. Sanat köyü Ankara'dan, İstanbul'dan ve büyük şehirlerden isimli sanatçılar, heykeltıraşlar, heykeltıraşlar, ressamlar, cam işçileri e, köye yerleştiler.
Şimdi
Buranın bence özelliği, özür diliyorum, konumu köye çok yakın. Köyün içinde diyebiliriz.
Ayvalık merkeze çok yakın. Bu köy için şunu söyleyebilir miyiz? Cunda'dan sonra en kıymetli Ayvalık'taki bölge diyebiliriz buraya.
Evet, evet. Ayvalık'ın Cunda'dan sonraki en özel noktası diyebiliriz. Şık bir proje. Ee, bizim mülkümüz köşe daire olması, ne diyorlardı ya, o bir şey vardı. Ne diyorlardı?
Kız alırsan Ayşe.
O kız alırsan Ayşe, ev alırsan köşe, odun alırsan meşe alacaksın derler. Şu anda efil efil esiyor. Geniş bir iki artı bir daire. Buradan tekrar balkona çıkıyoruz.
Mülkümüz çift balkonlu. Diğer tarafta da diğer cepheye bakan da bir balkonumuz var.
Bu alanı anladığım kadarıyla gömme dolap için ayırmışlar. Büyük bir gömme dolap alanı. Yatak başında böyle koyduğunuz zaman manzarası da şık. Çok geniş. Yani seksen beş metrekare üç artı bir satıyorum.
iki artı bir olmasına rağmen odalar
Burası yüz beş metrekare, yüz dört metrekare iki artı bir geniş, ferah bir e, ev.
evet, yüz dört metrekare. Hı hı.
Yine diğer odada gösterdiğim gibi burada da devasa bir gardırop alanı var. Buranın kendisine özel bir balkonu. Karşıda sitenin ikinci etabı var. Bu site iki etaptan oluşuyor. Küçükköy Han Projesi diye geçiyor.
Ee, yeni Alaçatı diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Modern Alaçatı diyoruz. Ucuz Alaçatı diyoruz. Burası gün geçtikçe prim yapan ve e, yakında alınamayacak fiyatlara gelecek olan bir e, lokasyon. Çok lezzetli. Etrafta süt mandıraları var, zeytinlikler var, zeytin fabrikaları var. Ee, çok büyük olmamakla birlikte yazlık bir iki artı bire ideal boyutlarda bir mutfak yapılmış. Renklerde yine benim en çok sevdiğim ankast şey antresite beyaz kullanılmış. Banyo gel anlat.
Banyo da gayet ferah, büyük. Yani iki artı bir için bence e, idealinden daha büyük, daha ferah bir banyo.
Çini desenli fayanslar kullanılmış. Ee, kare lakin geniş bir duşakabin kullanılmış. Yani işçilik güzel, keyifli. Buradan tekrar salonumuza çıkıp balkonumuza eriştiğimizde şu detayı size anlatmak istiyorum. Burada balkon kapalı hale getirilip keyifli bir kış bahçesi yapılabilir. Sitede havuz var. Sadece havuz ortak mülk değil, kullanıcısı için, kullanmak isteyen için ekstra bir aidat ödeniyor. Kullanmak istemeyenler bu aidatı ödemiyorlar. Ondan dolayı bence çok ince ve güzel düşünülmüş bir durum. Söyleyecek bir şeyimiz var mı?
Taşlarımız e, neydi? Özellikliydi. E, evet.
Sarımsak taşı kaplama, güzel çift renk kullanılmış, kontrast yapılmış.
E, yazları serin, kışları sıcak tutabilen bir özelliği var. Yanlış bilmiyorsam.
Evet, doğru.
Sarımsak taşının. Mülkümüz bu şekilde.
Doğru. Sarımsaklı plaja bir kilometre mesafede, Ayvalık'a altı kilometre mesafede, Cunda'ya on kilometre mesafede, İzmir Çanakkale asfaltına beş yüz metre mesafede. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Uğurlu olsun.